Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir veri analiz sorusuyla karşınızdayım. Aşağıdaki dairesel grafikte bir kırtasiyede Eylül ayında başlangıçta bulunan ve ay sonunda geriye kalan 8. sınıf matematik, fen bilimleri, Türkçe ve sosyal bilgiler soru bankalarının sayıca dağılımları verilmiştir. Bu kırtasiyede başlangıçta bulunan matematik soru bankalarının yarısı satıldığına göre Türkçe soru bankalarının yüzde kaçı satılmıştır? Şimdi birinci grafikte bize başlangıçta bulunan kitapların dağılımını, ikinci grafikte de ay sonunda elimde sattıktan sonra geriye kalan kitapların dağılımını vermiş. O halde bizim neydi? Daire grafiğimizi 360 derece olarak biliyorduk ve buna ben ne diyorum? Adetleri 360x olsun diyelim. Aynı şekilde buraya da 360y tane kitap kalmış olsun geriye. Şimdi bu eşitlikte ne olacak? Matematik kitaplarım 150 dereceydi. Ben tamamına 360x dediğime göre burası da 150x olmuş olacak. Yani benim başlangıçta 150x tane matematik kitabım olmuş olsun. Bana ne diyor? Bunların yarısı satılmış. Ben bunların yarısını satıyorsam 2'ye böldüğümde ne gelir? 75x tane matematik kitabım elimde kalmış olur. 75x'ini sattıktan sonra. Bu neye eşit olacak? Buradaki benim matematik kitaplarımın sayısına eşit olacak. Ben bunu da tamamını 360y demiştim. O zaman burası da 150y'ye eşit olmaz mı? Evet, o halde bu satılan kitaplar biri 75x ile gösterildi. Burada da 150y ile. O zaman bu ikisi birbirine eşit olmuş olur. O halde ben buradan gelip 75x'i 150y'ye eşitleyecek olursam ben her iki tarafı 75'e böldüğümde ne bulurum? X eşittir 2y eşitliğini bulmuş olurum. Peki şimdi benden soruda ne istemiş? Türkçe soru bankalarının yüzde kaçı satılmıştır? Öncelikle şunu bulacağım. Benim başlangıçta ne kadar kitabım vardı? 75x tane Türkçe kitabım vardı. O halde bu 75x dediğim kitap her bir x'im neye eşitti? 2y'ye. O zaman 75x'i ben y'ye çevirirsem, yani bu cinse çevirirsem 75 çarpı ne yapıyorum? 2y deyip buradan da 150y tane benim başlangıçta Türkçe kitabım varmış. Benim 150y tane kitabım var. Bu 150y'nin yüzde kaçı? 150y'nin yüzde kaçı satılırsa neye eşit olacak? 60y'ye, yani buradaki Türkçe kitabı sayısına 60y'ye. Şimdi bu eşitlikte ne yapacağım? Bu yüzdeliği sağ tarafa, 60'ı da buraya geçirecek olursam 150y eksi 60y. Şimdi bu eksiyi de bunu diğer tarafa geçirdim. Artı oldu. 150y çarpı a bölü 100. Şimdi buradan düzenleyecek olursam ne gelir?
90y eşittir. Bunları da sadeleştirelim hemen. 10'a böldüm gitti. 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 3. Yani 3A çarpı y bölü 2. Buradan da karşılıklı sadeleştirmelerimi yaparsam y'ye böldüm. Bunlar gitti. 3'e böldüm. Burada da 30 kaldı. Yani şurası 30 eşittir A bölü 2. İçler dışlar çarpımı yaptım. 60 eşittir A oldu. Bu A dediğim şey neydi bakın? 150'nin yüzde kaçıydı değil mi? O halde burada doğru cevabım D şıkkı olmuş olacak. Yani benim başlangıçta 150Y tane Türkçe kitabım vardı. Bunların %60'ı satılmış ve 60Y tane Türkçe kitabım elimde kalmış oldu. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.